Arkadaşlar herkese selam. Bugün İzmir Torbalı'da yapmış olduğumuz yüz elli metrekare hafif çelik villayı sizlere tanıtacağım. Gördüğünüz gibi dış cephede fugalı betopan, ahşap tonları, gri tonları, antrasit tonlar, bu tonlar bu yılın trendi. Müşterimizin isteklerine göre özel tasarladığımız bu yapıda dört oda, salon, mutfak, iki banyo ve antreler mevcut. Veranda alanımız yirmi metrekare. Verandada bizi hoş bir korkulukla birinci sınıf seramikler karşılıyor. Çelik kapıdan girdiğimizde hemen sol tarafta mutfağımız mevcut. Sağ tarafta ise yirmi iki metrekare bir salonumuz, sürme kapıyla verandaya çıkış alanımız. Hemen arka tarafta on iki on üç metrekare aralığında bir odamız. Alt katta altı metrekare büyüklüğünde bir banyo, Hilton lavabo, klozet, duşakabin. Hemen üst kata hızlıca çıkıyoruz. Üst katta da üç odamız var bu arada. Bir banyomuz var. Şu an görmüş olduğunuz banyo yaklaşık altı metrekare. Üst kattaki odalarımızda hemen şöyle göstereyim. Dolap yerleri var. Bu balkonlu odamız. Buradan balkona çıkışımız var. Bu şekilde de evimizin turunu tamamlamış oluyoruz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram adresimiz Menderes Prefabrik ve Çelik Villa. Modeller ve fiyatlar için bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.